Alışık danışanlarımızda her hafta yarım saat daha erken yatağa girin. Eğer yarımda yatmaya alıştıysanız, mesela bugünden itibaren bir hafta boyunca gece on ikide yatağa girin. Bir hafta sonra on bir buçukta. Ondan sonraki üçüncü hafta on birde. Bu şekilde beden kendini de yeni hafıza kayıtları açıp bunu, buna alışır. Anlaştık mı? <laughs> Soru cevap yapacağım. Sorularınızı not alın ne olur. Ha, en son yaşam kalitesini yükselten gündelik rutinlerimizden bir tanesi. Fire point noktası denilen bir nokta var. Şurayı açayım. Ha. Ee, bunun Türkçesi yok. Türkçesi yok. Fire point diyoruz. Fakat bu bedenimizde, ağzımızın içinde bir nokta. Şimdi hepinizin şunu yapmasını rica ediyorum. Dilinizin ucunu en ön iki dişinizin tam arkasına, üst damağda değecek şekilde getirin. Dilinizin ucunu en ön iki dişinizin arkasına, üst damağda değecek şekilde getirin. Bu e, stresle yapılan bir hareket olmasın, gayet konforlu, doğal bir şeymiş gibi bunu yapın. Ve düşünün, normalde konuşmadığınız ve yemek yemediğiniz zamanlar diliniz ağzınızın içinde nerede duruyor? Hiç düşündünüz mü bunu? <laughs> Evet, şimdi bazılarımızın içgüdüsel olarak direkt gidip orada durur. Burası fire point noktası. Bu çok önemli bir nokta. Fire point noktası bizim konuşmadığımız ve yemek yemediğimiz zamanlarda dilimizin ucunu götürüp orada bırakmamız gereken bir nokta. Neden? O nokta göğüs kafesimizin hemen üstünde timüs bezi denilen çok önemli bir e, ana hormonlarımızın tetikleyicisi bir bez var. Bu timüsü uyaran bir noktadır. Timüs bizim kendimizi daha sağlıklı ve iyi hissetmemizi sağlayan ana hormon tetikleyicilerden bir tanesidir. Ee,